Murat'cığım, bu halatı ne diye aldın? Allah aşkına söyler misin? Kafandan neler geçiyor? Mucit Macit Murat'ta.
Bununla bir demir şamandırası yapacağız bu bölümde. Demir şamandırası ne demek? Demirimizi attığımız yeri gösteren bir şamandıra. Onun için de böyle yirmi beş otuz metre bir halata ihtiyaç vardı.
Ucuna?
Uçluğuna takacağım, sürpriz olsun. Bakalım ben yapabilecek miyim bir? Ben yaptıktan sonra siz yapıp kullanabilecek misiniz iki? <laughs> Kullanımı da pratik mi bakacağız ona da.
Dolap açık mı şu anda?
Dolap açık. Ama soğuması onun yarım saat, bir saat sürer. Sevgili dostlar, yeni ve tatlı bir teknedeyiz. Tatlış, minik. The four otuz altı, The four üç yüz altmış. Sevgiciğim aldıklarımızı yerleştiriyor. Kolay gelsin Sevgi Hanımcığım.
Teşekkür ederim.
Oha, onlar da bir tekneye gelmeyecek meyveler arasında nar, karpuz, nar.
<laughs> Aynen, aynen, aynen. Ama bak onu itinayla şey yapacağız, merak etme, tüketeceğiz. Sen aç mısın bu arada?
Yok, aç değilim.
Değilsin.
Dolabımızı yerleştiriyoruz. Bu hafta ne yapalım?
Bu hafta ne yapalım? Değişiklik olsun diye gene bir göbün yapalım. <laughs> Şey yapalım. Ee, dağ yürüyüşü yapalım Murat. Olur mu? Ha?
Evet.
Dağlara yürüyelim.
Sevgi tam bir dağ keçisidir. Benden de sözü aldı yürütmek için.
Arkadaşlar kesinlikle. Sen söz verir misin şimdi herkesin önünde yürüyeceğine dair?
Söz veriyorum, yürüyeceğim.
Söz. <laughs> Tamam.
<laughs> Kış ayları geldi aslında, bakmayın çok daha keyifli.
Tamam.
Kış gelmedi de sonbahar hala burada. Hala yirmi derece sıcaklık. Hava diyordum, hava gayet güzel. Güneş varken şortla, tişörtle dolaşıyorsunuz. Hatta denize girmek mümkün. Güneş gittiği zaman biraz serinliyor. Teknemizde bir de ısıtıcı var. Bu açıdan şanslıyız. Kışın bu mevsimlerde ısıtıcısı olan tekneleri tercih etmekte fayda var. Şimdi bu botu, bu botu indireceğiz. Düşündüğüm şey şu: bu teknede self-ticking sistem var. Bu bot burada kalırsa bu sistem çalışmaz. Bu botu yanımıza almasak ne olur diye düşünüyorum. Bot mu tercih ederdiniz yoksa Cenova açmayı mı? Sevgicim, tonozu ben atayım istiyorsan.
<laughs> Bir gün o günler de gelecek.
Seni bu tonozculuktan kurtaracağız.
<laughs>
Tamam, atabilirsin.
Hoşça kal Göcek. Hoşça kal yarınlarım. Hoşça kal.
Bir tura daha çıktık be sevgicim.
Nasıl yüzündeki ifade değişiyor ya?
Ah. Yüzümdeki ifade değil.
Kara. Kara Murat'ı ile Deniz Murat arasındaki farkı görebilirsiniz. <laughs>
En güzel anıdır ya bu turun.
Ya.
Bu iskeleden halatları alıp çözme işi. Vallahi bütün izleyenler hepiniz öğrenip bu zevki yaşasanız keşke. Ama biz öğretme konusunda da yakında yardım edeceğiz size. En azından bir tekneyi buradan ayırıp geri getirecek kadar, Göcek'te turlayacak kadar bir eğitim vermeyi düşünüyoruz. Bu hissi yaşamanız için çok güzel bir his.
Sevgicim, yürüyüşe hazır mısın? Hadi, sabırsızlanıyorum.
Ona çok inanmak istiyorum.
Yalan. Sevgi heyecanlı.
Evet.
Aynı heyecanı bende göremiyorsunuz tabii. Hadi bakalım.
Çok güzel ya hava.
Aslında yürümek için ideal havalar bunlar. Hava çok sıcak değil. Şimdi bir kendimize yürüyüş sopası bulmamız lazım.
Evet.
Bakıyor mu Sevgi?
Bakalak oluyorum, merak etme sen.
Şurada var aslında. Şunu ikiye bölsek ikimize de çıkmaz mı? Oha, bunu nasıl kıracağız? Yeter.
Şunu al.
<laughs> Sopamız oldu. Bunu biraz daha kısaltırım ben şimdi.
Kısa istiyorsan şunu al bakayım o zaman. Ama sanki uzunu kullanmak daha şey gibi. O daha alçak. Hangisi?
Ne bileyim, ikisi de aynı. Sopalarımız da tamam.
Biraz kısa.
Başlasın o zaman. İlk durağımıza geldik. Ha, kapanmış burası.
Burayı kapatmışlar. Tamam.
Burası dış göbün. Hatırlarsanız şu kayalara, şu adaya demir atmıştık bir ara.
Bak yurdum insanı zeytin topluyor, görüyor musun orada?
Heh.
<laughs> Evet.
Zeytinler topla topla bitmez.
Oh, çok güzel.
Yılmak yok. Yola devam. Karizmayı çizdirmemem lazım. Bu yürüyüşlerde insanı en zorlayan yer bu yokuşlar. Yokuş çıkıyoruz. Bu yokuş bitmez. Hedefimize vardık arkadaşlar. Şu küçük eve gelmeyi planlıyorduk. Antik, antik kent solumuzda. Beni çok fena kandırdın. Bunun acısını çıkaracağım sen. Haydi bakalım şurada oturalım, inşallah birileri vardır da. Çay kahve içeriz.
Soluklanalım mı?
Püskümüzü yeriz, püsküyü. Lan. Gel. Evi mi koruyorsun sen?
Seni adam tanıdı da ben tanıyamadım.
Gerçekten mi?
Evet, Selvi dedi.
Nerede? Ha, yukarıda zeytin topluyor.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ne haber?
Vallahi oradan gelişinden bildim ha.
Vallahi iyilik zeytin toplayız, hoş geldin.
Gelişine. Ya.
Zeytinlere bak ne güzel.
Kalkmıyor dedi.
İyi abi, hoş bulduk.
Ya bir soluklanmak istiyoruz sadece.
Gelin, gel, gelin geç. Gel, geç.
İki soluklanalım. Çok yol geldik ya.
Geldim kendi evim gibi şey yani öyle çekinme.
Ta göbünden.
Hı hı.
Şeyde gördünüz aşağıda göründü var ya.
Ha, yok dikkat et.
Çevrili yer var orada.
Ha.
Ha, kaldın.
Yukarıda caminin olduğu yerde.
Hı hı.
Hani
Kaldım burada.
Hmm. İnemez ki şimdi oradan aşağıya.
Evet, sağ olsun Mutlu. Eşi bize ara öğün yaptılar.
arkadaşlarını göstersin sıra.
Bal da mı kendinizden?
Evet evet kendisi çamdan.
Hmm, ne yapıyorduk? Bandırıyorduk şöyle. Değil mi?
Çizik.
Zeytinyağı diyorsun. Zeytini mi diyorsun?
Ha zeytin.
Hmm.
Ha büyük mü istersen böyle mi küçük mü istersin?
Vallahi o yapmışken büyük yapsanız iyi olur.
Ha büyük mü yapalım?
<laughs> Büyük olsun.
Tamam tamam tamam.
Hani senin için sıkıntı olmayacaksa taşıma falan filan.
Yok ya oğlum böyle şey mi olur ya?
Tamam.
Evim.
Biz yine yollara düşüyoruz. Haydi bakalım.
Atmanın da niyeti sadece. <laughs> Tamam.
Haydi kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin.
Hadi güle güle.
Teşekkürler.
Şimdi aynı yollardan geri döneceğiz. İki saat buraya gelmek için yürüdük. Şimdi iki saatte geri dönüş.
En iyi dönüş yolu.
Sevgilim, bitirdin yolları be.
Yol bitti. Ben de bittim.
Dört saattir yürüyorsun.
Beraber yürüyoruz.
Güçlü kadın mısın? İyi oldu ama vücudu ara sıra böyle zorlamak lazım. Azıcık dizler artık yokuş in yokuş çık. Dizlerde hafif bir sızlanma var. Bitti mi?
<laughs> Bitti.
Bitti, başardık.
Bitti. Biz başarılıydık bence bugün ya.
Aha. Bizim için de başarı bu millet. <laughs> Neler, neler başarıyor.
<laughs> Ya tamam da bugünün başarısı bence buydu.
Ne haber Soner? İyi ya işte, kardiyo oldu.
Bayağı iyi ter atmış.
Ne yapıyorsunuz?
Kış geldi, düştük mekana. Emrullah ne haber?
Muammer abi.
Hep, hep tonoz bağlatıyorsun.
Siz ne olacak yani, çarpa çarpa.
Dümene o geçsin abi.
Tonozdan başka bir şey bilmiyorum zaten.
Dün hep tonoz onu gönderme yani.
<laughs>
Tam da öğrenmelik tekne.
Hadi bakalım. Allah.
Evet. Her taraf dağınık, bakar mısın?
Gidiyor muyuz bugün? Dönüyor muyuz? Kalıyor muyuz?
Bugün beklemeyecek miyiz?
Alıştın sen, alıştın.
<laughs> Hayır mı? <laughs> Tamam ya, son yürüyüşler bunlar.
Bugün kısa yürürüm.
Tamam.
Ama dünkü yürüyüşten sonra gerçekten hani kaba tabirle kıçım başım ağrıyor denir ya. Hani ayaklarımızla yürüdük ama omuzlar ağrıyor, sırt ağrıyor.
O çantadan kaynaklı olabilir mi?
Gerçekten olabilir.
Evet.
Ne yapıyorsun? Yumurta mı kıracaksın?
Yumurta kıralım.
Yaşa.
Evet demeyeceğim. <laughs> Evet sevgili arkadaşlar, bu bölümde birlikte bir demir şamandırası yapacağız. Demir şamandırası ne demek? Demir attığınızda demirinizin tam olduğu yeri size gösteren yüzen bir şamandıra. Bu bir beşlik pet şişe de olabilir, burada kullanacağımız gibi, ya da küçük bir usturmaça da olabilir. Demir şamandırasını hazırladıktan sonra buraya teknenizin ismini yazabilirsiniz. Daha şık bir şey olabilir. Şimdilik bu geçici bir çözüm. Emanet bir şey yapıyoruz. Demir şamandırası neden önemli? Çünkü birçok e, demir atan kaptan bile demirinin nerede olduğunu tam olarak bilmiyor. Aşağı yukarı tahmin ediyor. Bir yandan da siz demirdeyken etrafınıza bir başka tekne demir atacağı zaman demirinizin nerede olduğunu koylarda biliyorsunuz. Hep bir demir nerede, demirin nerede, üstüne mi attım, kenarına mı attım ee, merakı oluyor. Demir şamandırası olduğu zaman bir teknenin demiri tam olarak nerede duruyor bunu görme imkanı var. Bunu yapmak çok basit aslında. Umarım üşenmezsiniz. Bir halat demir attığınız bölgede genel olarak demir attığınız derinliğe göre uzunluğu ayarlanmış. Ben bunu otuz metre olarak aldım ama biraz kısaltacağım. Göcek'te genelde demir attığımız yerler yirmi metre, on beş yirmi metre. Çok sığ değil buradaki koylar. Ee, o yüzden en az bir yirmi yirmi beş metrelik bir halat, ince halat. Çok kalın halat olmamalı. Çünkü bir de makara kullanacağız. Bu makara aslında işlevini biraz yitirmiş. Yelkende kullanılan bir makara ama şu anda bizim işimizi görür. Makara kullanacağız. Bu makaranın ucuna bağlı olacak bir ağırlık. Bu ağırlık da yine kafanıza göre seçebilirsiniz. Bu bir kurşun ağırlık. Sanırım bu bir tutyanın yarısı. Bunları Ege'nin deposundan aldım. Bu ağırlıkta ne yapacak? Ee, bu şekilde denizin altında işleyecek, şamandıramızın altında ve demir şamandırasının her zaman demirin üstünde olduğunu garantilemek için bir mekanizma. Dört tane malzeme var. Ağırlık, makara. Bu makara daha da küçük olabilir. yirmi beş metre bir halat ve suda yüzecek bir şamandıra. Evet, ben de ilk defa yapacağım. Bunu internette görmüştüm bir yabancı kanalda. Çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Pratikte nasıl olur tabii, her demir atmada bunu oradan <clears throat> atıp bir şeylere dolandırmadan. Şimdi bunu yaptıktan sonra bir pratik çalışma da yapacağız. Şimdi öncelikle makaramızı bir şuna bağlayalım. Bunun için bir el incesi kullanıyorum. Evet, önce bu şekilde yüzecek. Altında makarası var. Bu halat buradan geçecek. Bu halatın ucuna da ağırlığımızı bağlayacağız ve sistem bitiyor. Öyle rastgele bulduğum bir ağırlık olduğu için bu halat bu deliklerden geçmiyor ama siz daha kullanışlı başka bir ağırlık bulabilirsiniz. Şimdilik bunu da nasıl bağlayacağım? Yine el incesinin yardımıyla.
Evet.
Oldu maşallah.
Tabii biraz her şey fazla uyduruk oldu ama siz anladınız mevzuyu. Bu ağırlığı, bu halatı düzgün bağlarsanız bunu da bir usturmaçayla daha güzel bir mekanizma, kalıcı bir mekanizma kurabilirsiniz. Ama sistem bu şekilde işleyecek. Demir şamandırasının faydalı yanlarından biri de, atıyorum demiriniz bir kayaya takıldı aşağıda. Hiçbir şekilde ırgatınızla çekemiyorsunuz. Bu halatın diğer ucu demirinize bağlı olduğu için bunu kullanarak oradan kurtarma şansınız olacak. Bakalım çalışacak mı <laughs> sevgiciğim?
Hadi bakalım.
Evet, mekanizmamız bu. Gördüğünüz gibi ağırlığımız suyun içinde makaradan geçip düz bir şekilde duruyor. Onun yanındaki paralel ve çıpaya giden halatımız da her zaman düz ve çıpaya dik bir şekilde kalmasını sağlıyor. Yani demirimiz neredeyse şamandıramız da tam onun üzerinde olacak şekilde çalışan bir mekanizma. Demir şamandıramızı deneme vakti geldi. Gel bak sevgicim, derinliği gösterelim. Şimdi otuz metre halatımız var. yirmi metre derinliğe demir attığımızı düşünelim. Göcek'teki zaten demir attığımız yerler genelde on beş ila yirmi metre. Neredeyiz? Boynuzbükü'ndeyiz. Burası nispeten sığ bir koy. Ee, şimdi şamandıramızı alıp, şamandıra burada, ön tarafa gidelim.
Buyur efendim.
Evet.
Evet.
Şimdi demiri attığımızda bu akacak. En sonunda uygun bir noktada şamandıramızı da atacağız. Evet, bu halatın böyle akması gerek. Yeri buldum. Artık sistemimizi dolanmayacak şekilde bırakalım.
Dikkat.
Suya atıyoruz. Göster bize demirimizin yerini. Haydi bakalım. Gördüğünüz gibi alttaki halat hemen gerildi. Demirimizin yeri. Tabi tekne rüzgarla minik minik hareket ediyor. Bu sayede neyi bileceğiz? Demirimiz her zaman nerede onu bileceğiz. Başka tekneler geldiğinde bizim demirimiz nerede onu görecekler. Ve bir avantajı da neydi? Demirimiz takılacak olursa bu halat yardımıyla çıpanın öbür ucundan demiri kaldırıp takıldığı yerden kurtarma imkanımız var. Bu arada şunu da görüyorsunuz. Demir attığınız yere göre nasıl tekne hareket ediyor rüzgarla. Bakın demirimiz burada kaldığına göre böyle azıcık aşağıda S çiziyor.
Pek rüzgar yok. Rüzgar olsa bizi şöyle atacak. Tam yerleştirecek. Şimdi bakın biraz biraz geri gidiyoruz. Demire göre yerleşiyoruz. Rüzgar inceden atıyor bizi.
Benim demirim orada.
Beğendin mi?
Benim demirim. <laughs>
Sana bir tane yapayım, çeyizine koy. <laughs>
Sandıkta tamam, onun için yere yatacağım. <laughs>
Sizin de bir tekneniz varsa bir kenara böyle otuz metre ince halat, şık bir usturmaça, makara ve ağırlık sistemini kurarsanız bunu her yerde yapabilirsiniz. Demirinizin nerede olduğunu görmek gerçekten büyük lüks. Eğer bir işaretleme yapmazsanız başka birisi gelip bunu tonoz halatı zannedebiliyorlar. Aa ne güzel burada tonoz varmış diye bazı teknelerin kaptanları hemen seviniyor. O yüzden böyle güzel şekilli bir teknenizin ismini yazın. Evet, bu bölümde size demir şamandırasını gösterelim istedik. Biraz günlük hayatımızdan da kesitler var, yürüyüşler var. Umarım beğenmişsinizdir, umarım uygulayabilirsiniz. Ee, çok pahalı bir sistem değil. Sadece otuz metre halat elli altmış liraya e, ucuz kalite bir halat alabilirsiniz. İşinizi görür. Ee, demir şamandırası işi böyle. Sevgicim sen ne diyorsun?
Ben ee, kısa günün kârı, iki yani üç günün kârı, iki gün yürüdün mü yürüdün. <laughs> Dağ bayır yürüdün mü? Şamandıranı yaptın mı yaptın arkadaşım. Çeyiz sandığıma bir tane bundan yapacak mısın? Yapacaksın.
Evet, çeyizine, çeyizine yapacağım bunu.
<laughs> Güzeldi. Çeyizime istiyorum bir tane aynen.
<laughs> İyi o zaman veda edelim.
<laughs> Evet.
Buradan şimdi e, nereye? Göcek'e, Muça Marina'ya gidiyoruz. E G G'nin teknesi Coconut Kiss'teyiz, otuz altı fit. Çok şık bir tekne. Ee, onu bırakacağız. Sonra da bakalım bir dahaki turumuz ne zaman göreceğiz. Hoşçakalın. Bye.
Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi davranın.